Sen bugün benim yüzümü güldürdün ya. Allah da senin o güzel yüzünü güldürsün. Güzel yüzlü oldun benim. Yakışıklı benim ya. Gel bakayım gel. Oh. Hadi ben şimdi eve geçeyim, tamam mı? Enerji çalışmalarıma başlayayım. Dikkat ettiysen ben evrenle bağlarımı güçlendirdikçe bu mucizeler ikimizin üzerine böyle yağmur gibi yağıyor ya. Farkındasın değil mi bunun?
Çok.
Seni seviyorum.
Ben de seni. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Efsun. Konuşamadık bugün.
<laughs> Evet öyle oldu. Konuşamadık. Değişik bir gündü. Anne ne kadar mutlu oldu boşanmanıza.
Sadece annem mi?
Ben de sevindim desene. Desene ben de sevindim. Aramızda engel kalmadı de. De.
Yani siz de çok mutlu ve memnun görünüyorsunuz tabii.
Hı. Ama ben bu senin yüzündeki ifadeye takılmış durumdayım şu an.
Hangi ifadeye?
Gözlerinin içi gülüyor.
<laughs> Ha, onu diyorsun sen. E ben normalde de güleç bir insan olduğum için ondan.
Hı. Yani senin cadı hallerini bilmiyor olsam buna inanırım. İnanırım.
Aşk olsun Emir. Ne cadılımı gördün benim?
Aşk olsun de Emir, aşk olsun de.
Aşk mı olsun?
Ay yok bir şey yok yok. Siz takılın.
Ee, biz gidelim o zaman.
Hı hı. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bir başım döndü.
Ne yapıyorsun kızım sen? Ne yapıyorsun?
Asıl sen ne yapıyorsun ya ninem gibi iyi akşamlar, iyi akşamlar. Ne oluyor? Bir ilan aşk izleyelim dedim. Ay ık mık ık mık.
Sessiz ol, sessiz ol. Duyacak şimdi. Tamam. Ay, yürü, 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 yürü.
Let's go. Oh. Oh. Ay. Oh. Ay. Oh.
Oh. Oh be.
Ah. Oh. Oh. Ay. Bak gör şimdi. Mesaj atacak sana.
Ya niye mesaj atsın? Az önce beraberdik.
Ya vallahi ben aşk doktoru olacak kadınım ya. Bana da helal olsun. Aç bakayım. Ne yazmış? Kesin bir şeyler yapalım diyor değil mi?
Yarın birlikte bir şeyler yapalım mı?
Ya ne dedim ben? Teşekkürler. Sevgiler.
Ne diyeyim?
Şeyde. <clears throat> hmm, canım. Aşkom.
Ay yok artık.
Sen ne dersen onu yapalım. Ben uyarım.
Olur.
Oldunuz siz ya. Vallahi bu sefer oldunuz ha. <laughs> Ne dedin? Göremedim ne dedin?
Ne diyeceğim kızım? Olur dedim. Ne diyeceğim başka?
Hı.
Ha.
Ne bu?
Bana geldi.
Bu ne geldi sana?
Bana...
Yaşar.
Ha.
Yaşar bu saatte sana mesaj atmış. Neden? Binnur.
Arkadaşız.
Binnur. Fark etmedim sanma. Bu aralar çok içli dışlısınız onunla. Neden?
Ay ne alakası var ya, Allah Allah. Şimdi bu evden ayrıldı ya, ev bakıyor kendine. Öyle arada da bana evlerini gönderiyor. Hani güzel mi, iyi mi, kaç artı kaç, hani öyle bir şey yok yani. Öylesine bakıyorum ben de.
Binnur.
Hı.
Acaba benim bilmediğim İstanbul emlak piyasasında senin bir ağın falan mı var? Ha?
Kızım ben her konuda bir şeyleri bilirim. Yani daha bunu öğrenemediysen aşk olsun.
Şş, bana bak, anlat.
Öyle yapıyordun ya aşağıda. Aşk olsun.
Ne yapıyordum? Ben böyle mi yapıyordum?
Evet.
Ben böyle mi yapıyordum?
Sen öyle yapıyordun.
Kesinlikle ben böyle mi yapıyordum?
Sen böyle yapıyordun. Evet, sen böyle yapıyordun.
Bir de var ya sen böyle yapmıyordum.
Ya yapma ya.
Buraya gel. Benimle dalga geçme artık. Buraya gel.
Aa.
Gitmemiş evden.
Ya gider canım. Şimdi öyle yeni boşandılar ya. Yarın ilk uçakla Sevda adios. <laughs> Ay sen şimdi ona takılma, boş ver ya. Sen mesajlaşmana bak. Şöyle kalpli emojiler falan gönder.
Hmm, öyle mi?
Hmm. Öyle. Ne? At işte şöyle biraz işin cilveli ol ya.
Ha, Binnur.
Neyse tamam tamam olma. Zaten Erik seni böyle beğendi. Böyle sevdi.
Aa, bak.
Şşş, öyle kalsın.
Sus.
Konuşmamız lazım. Önemli.
Konuşacak bir şeyimizin olmadığını kaç defa söylemem gerekiyor?
Bu sefer son. Bana bir beş dakikanı ayır. Sonra gideceğim.
Binnur içeride uyuyor. Bahçede konuşalım mı?
Olur.
Bu nedir?
Hisse devir sözleşmesi. Klinikteki yüzde elli hissemi sana bırakıyorum.
Baktın tehdit de olmuyor. Sevgimi satın almaya mı çalışıyorsun şimdi?
Senin sevgini satın alamayacağımı bilecek kadar tanıyorum seni. Herhangi bir beklentiyle yapmıyorum bunu. Klinik benim tüm hayatımdı. Bütün gençliğimi, zamanımı, enerjimi aldı. Ona adadım kendimi ama klinik bana artık kazandırdıklarından çok kaybettiğim şeyleri hatırlatıyor. Artık istemiyorum.
Artık istemiyorsun. Peki benim isteyeceğimi nereden çıkardın?
İstemezsen satarsın. Ne istersen onu yap. O senin tasarrufunda. Benim senden tek bir isteğim var. Arzularından, sevdiklerinden, istediklerinden vazgeçme. Kalbini dinle.
Etrafında kim ne derse desin, aklın ne derse desin, sen kalbini dinle. Kalbini dinlemezsen pişman olursun. Sonra o pişmanlıkların ne yaparsan yap, telafisi olmuyor. Geriye dönülmüyor. Benim belki seni tanımadığımı düşünüyorsun. Ama ben senin annenim. Ben senin kalbini kalbimde hissedebilirim. Senin o kalbinin atışını, neler için attığını, hayallerini, umutlarını, neler istediğini ben de kalbimde hissedebiliyorum. Sen de kalbine sahip çık. Sen de hislerine sahip çık, olur mu? Benim annen olarak senden tek istediğim bu. Bir tanecik, biricik. Başka bir şey istemiyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Sana bir sürprizim var.
Aa! Emir!
Al bakalım.
Emir, bu ne tatlı bir şey böyle. Sen mi yaptın?
Evet, ellerimle yaptım.
<laughs>
Kendime benzetmeye çalıştım, olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Ama sen buna bin basarsın.
Kaç puan verirsin peki?
Ben size daha önce hiç puan vermedim Emir Bey.
Ben omletten bahsediyorum ama galiba sen benden bahsetmeden duramıyorsun.
<laughs>
Daha iyi misin şimdi?
İyiyim. Sevda yok mu?
İçeride uyuyor.
Hmm.
Geç yattı biraz. Efsun. Bak biz sadece arkadaşız. Sadece arkadaş.
Emir tamam. Beni niye ilgilendirsin ki?
Annen niye gelmiş?
Pervin Hanım klinikteki hisselerin tamamını bana devretmiş.
E o zaman sen?
Kabul etmedim tabii ki de. <laughs> Asla kabul etmem. Ben kararımı verdim Emir. Klinikten kesin olarak ayrılıyorum. Hele onun malını, mülkünü asla kabul etmem.
Son kararım yani. Artık bu evin ışıkları yanmayacak mı yani?
Bu evin ışıkları zaten yanmıyordu Emir. Ben geldiğimde de yaptıklarını ettiklerini unuttun herhalde. <laughs> Hatırlatırım.
Artık hiçbir şey eskisi gibi değil ki Efsun. Yani şimdi ben artık öyle iki gecede bir çığlık sesleriyle yataktan zıplayamayacak mıyım yani?
<laughs>
Güneş? Güneşi doğurmak da mı yok?
Yok.
E peki kapımı çalan o yanlış lahmacunlar? Onlar ne olacak?
<laughs> Olmayacak. <laughs>
Efsun, orada olduğunu bilmek bana çok iyi geliyordu biliyor musun?
Bana da.
Ben çok alıştım sana.
Ben de sana. Yani böyle olmasını ben de istemezdim. Ama artık elimden bir şey gelmiyor. Olması gereken bu.
Ama ben bugün üzgün bir Efsun görmek istemiyorum. Hadi giyin bakalım. Bugün felekten bir gün çalacağız beraber, tamam mı? Her şeyi unutuyoruz. Hadi.
Ne yapacağız?
Sürpriz. Sürpriz sorma. Hadi. Hadi, hadi, hadi.
Tamam.
Ver bana.
O zaman hazırlanayım. Geldim. Ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Seni nereye götüreceğimi düşünüyorum.
E, kıyafetim uygun değil mi götüreceğin yere?
Armağanım, aklımdaki hiçbir yer size layık değil. O yüzden düşünüyorum.
<laughs> O zaman çıkalım yola. Yol bizi nereye götürürse.
Yol bizi nereye götürürse. Hadi.
Sürpriz. Ben de geldim. İki ortak şöyle bir takılalım dediğinizi duydum. Çok sıkıldım evde. Ama siz baş başa mı plan yapmıştınız?
Yok yok, dediğin gibi iki ortak takılacaktık. Sen de gel, üçümüz takılalım.
E, Efsun?
Üçümüz takılalım Emir. Hadi.
Efsun bu arada ben binsem öne olur mu ya? Arkaya oturunca inanılmaz midem bulanıyor benim.
Tabii tabii tabii. Çabuk uyan Binnur. Sevda da bizimle. Beni yalnız bırakma, söyleyeceğim yere gel.
Ay inanmıyorum ya. İyi ki kırmadınız beni de geldik. Teşekkür ediyorum. Resmen üniversite yıllarıma döndüm şu an. Emir hatırlıyor musun? Ne kadar çok geliyorduk buraya.
Evet, bowling'e gelirdik.
Yalnız Efsun bir şey söyleyeceğim. Seni şimdiden uyarayım. Biz çok iddialıyız Emir'le.
<laughs>
Eskiden de bayağı rakipsiz bir takımdık. Ne turnuvalara girdik, kimlerle kimlerle oynadık ama yenilmedik.
Öyle mi? Aynı Ali ile ben gibi. Biz Amerika'dayken öyleydik işte, tam sizin gibiydik.
Hmm.
Rakip tanımazdık. Bowling bizim olayımızdı.
Ah, ne güzel ya. İddialısın. Severim ben rekabet.
Ben de rekabeti severim ama kaybetmek benim kitabımda yazmaz. Şimdiden söyleyeyim.
E süper, hadi çok eğleneceğiz belli ki.
Evet, çok.
Çok. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Ha Efsun.
Efsoş.
Hadi.
Yes yes. Hadi Efsoş, haydi yürü.
Pardon, iyi oyunlar.
Haydi Efsoş, haydi Efsoş, haydi Efsoş.
Hadi. Hadi bakalım. Bu.
Yes.
Bu.
Budur Efsoş.
Helal be. Helal be.
Bravo, bravo.
Bravo.
Helal olsun.
Bravo, bravo Efsoş.
Efsun, getirmişsin taraftarlarını da.
Herhalde yani kardeşimin başarısını desteklemeye geldik. Yürü be Efsoş.
E hadi siz de oynayın.
Emir'cim ben beceremem şimdi. Yanlışla atarım savururum. Kafanıza gözünüze gelir böyle karpuz gibi ayrılır.
Aman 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 aman.
E, beni de biliyorsunuz. Ben bilerek de yapabilirim, sağım solum belli olmaz. O yüzden biz kenarda şöyle oturalım.
Siz oynamayın, daha sağlıklı böyle.
Ama arkanızdayız. Buradayız.
Aa tabii ki, tabii ki Efsoş.
Sıra bende.
Senin şu yaşam koçu yeteneklerine ihtiyacın var.
Hmm.
Bu Emir'le Sevda ne iş? Bunlar daha yeni boşanmamışlar mıydı? Ne oluyor böyle mıç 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 mıç?
Vallahi ben bu sevdayı çözemedim Binnur. Garip bir kadın. Kızın beden dili zaten baştan beri sert. Emir'in beden dili desen hem sert. Ortalık şu anda çok sert.
Bir dakika dur.
Hatırladın mı bunu? Hatırlamadın mı? E böyle bir şey vardı bizim aramızda.
Hmm.
Uğur gibi bir şey aramızda yani.
Hmm. Şansa ihtiyacınız olduğu bir gerçek değil mi? <laughs>
Hı hı.
Bunlar daha geçen gün boşanmalarını kutlamadılar mı?
İşte ben onu diyorum.
Evet, işte bence bu Sevda'nın Emir'den bir menfaati var.
Yes.
Bu, yes.
Bravo. Ay tebrik ediyorum seni. Hiçbir şey kaybetmemişsin performansından.
Sarılmadı, resmen pençelerini geçirdi. Sahiplenici tutuş. Ne yapıyorsun? Tahmin ettiğim şey mi?
Sevdacığım, ben de senin şans meleğin olayım. Ben çok hakkaniyetli biriyimdir. Şimdi biz Yaşar'la Efsa çocuk tezahürat falan yaptık ya, seni de es geçtik gibi düşünme yani, öyle hissetmeni istemem.
<laughs> Ne tatlı insanmışsın ya sen Binnur.
Öyleyimdir.
E hadi o zaman, ver gelsin tezahüratları.
Sevda, Sevda, Sevda.
Ah!
Sevda, iyi misin?
Ha!
Hay Allah.
İyi misin?
Ha! Ha!
Ha?
Oh, iyiyim. İyiyim, böyle rahatladım, geçti bile acım ya. Ah.
Gel, gel şöyle oturalım, gel. Gel.
Ay acıdı mı çok?
Ay, acıdı da böyle Afrika'da bir teknik vardı, işe yaradı gibi şu an.
Pazar günü sabahın yedisinde ucuza gelsin diye beni sabah yedide sinemaya getiriyorsun. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kahvaltı ucuza gelsin diye filmin ikinci yarıya sokmuyorsun. Şimdi bu mu yani? Yani ben de diyorum çocuk oyun salonuna niye geldik biz?
Ne alakası var çocuk oyun salonuyla? Burayı Sevda söyledi dün. Ben de baktım o şekilde. Hem fırsat da varmış. Bizim bir fırsat şeyimiz var da. Fırsat kodunu ben göstereyim. Fırsat için geldik çünkü buraya. Şöyle şeyden yapmıştım.
Çaresizlikten ve asabiyetten serap görmüyorsan bizimkiler burada.
Bizimkiler derken?
Bizimkiler burada. Ben kurtuldum. Efsun!
Görüyor musun dostum? Yani kadınları ne yaparsan yap mutlu edemiyorsun. Bütün İstanbul'u gezdik bugün. Öyle etkinlik etkinlik gezdik. Mesela yine kurtuldum diye gitti farkındaysan. Ee, şey e, mesela diyorum ki gel diyorum e, sabah havuza gidelim. Tamam bir fırsat var çünkü havuza gidelim diyorum. Güneş doğmadan havuzda bizim ne işimiz varmış? Halbuki romantik bir şey. Belki günü seninle doğurmak istiyorum ben, değil mi? Neyse ben şu kodu vereyim, atlamayalım onu.
Efsun! Efsun!
Şirin? Aa, hangi rüzgar attı seni buraya?
Şirin?
İndirim rüzgarı.
Aa.
Şeyleri aldım, ayakkabıları.
Mete?
Emir, sen de mi fırsattan yararlandın?
Pazar günü bir oyun salonunda Şirin ve Mete buluşuyor. Bu pazar günü daha ne hangi sürprizlere gebe? <laughs>
Aa, ama ağzını hayra aç Yaşar'cığım. Sevda'nın başına gelen görünmez kazadan sonra daha da kötüyü çağırmamak lazım değil mi?
Siz ikiniz hayırdır?
Vallahi çok da hayırlı diyemeyeceğim. Bu görmüş olduğunuz zat beni ilk randevuda...
Zat.
Randevu. Siz ikiniz.
Ee, diyetisyen olduğu için zayıflamak istedim ben. Ee, bir program yazmak istedi o da. Randevu aldım ondan dolayı. Bugün biraz hamurlu yedim. O yüzden e, Şirin agresif, gergin bugün biraz. Poğaçayı yerken ağzıma vurdu.
Romantik. Romantik.
Ne romantik? <clears throat> Yok şey. Şey.
Sevda?
Hayır ben. Ben şimdi.
Sen iyi misin?
Ben pek iyi değilim Emir ya. Çok başım dönüyor. İyi de hissetmiyorum kendimi. Ben eve gitsem daha iyi olacak sanki.
Emir için ne diyorsun?
Vallahi Sevda'nın yanında giderken gözleri açıldı. Bu ona gösterdiği ilgiyi gösterir. Ayrıca beden dili, ona yaklaşımı eğiliyor, göz teması kuruyor. Bence Emir Sevda'ya sevdalı.
Seninle gelmemi ister misin?
Yok. Ben şimdi gideyim, akşam evde görüşelim. Kimseye de bir şey çaktırmayalım ne olur.
Peki, hadi gel yavaş.
Hmm. Ben kaçıyorum.
Ne oldu ya? Topallıyor.
Size iyi eğlenceler.
Evet.
Sonra görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Geçmiş olsun.
Bu nasıl boşanma ya? Efsoş kusura bakma seni de umutlandırdım ama bu burada kalıcı galiba.
<laughs> Binnur saçmalama. Ne umutlanması? Ne yapıyorlarsa yapsınlar.
E hadi devam edelim.
Yok yok ben yoruldum ya. Eve gideyim.
Aa. Nasıl eve gidiyorsun ya? E gün daha yeni başladı ama. İstersen ikimiz başka bir yere gidelim ha? Konuştuğumuz gibi.
<laughs> Yok Emir, şimdi ikimiz üçümüz oluruz, sonra beşimiz oluruz. Benim kafam kaldırmıyor kimseyi.
Efsun yapma böyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.